Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere karbonat ve karbonatın muhteşem etkilerinden bahsetmek istiyorum. Mutfak karbonatı sodyum bikarbonattır ve sodyum bikarbonat vücudun en temel, en önemli alkali tamponudur. Peki vücudun alkali olması neden önemli? Özellikle biliyoruz ki sporcu içeceklerinde sodyum bikarbonat vardır. Hatta sporcu dopingidir denir sodyum bikarbonat. Çünkü spor yaptığımızda laktik asit oluşur ve laktik asit vücutta yorgunluğa, kaslarda ağrı ve sızıya sebep olur. İşte sodyum bikarbonat laktik asidi azaltır ve sporcuların performansını arttırır. Bunlara ek olarak dişteki kalsiyumu korur, diş çürüklerini azaltır ve yine yüksek proteinle beslendiğimizde vücudun asit yükü maalesef artıyor. Ama burada yine sodyum bikarbonat vücudun asit yükünü azaltarak böbrek taşı oluşumunu da azaltıyor. Ayrıca mide asitini nötralize ediyor. Böylelikle vücuttan daha fazla asit çekiliyor mideye ve bir şekilde yine alkali ortam sağlanıyor. Vücudun alkali olması yine enfeksiyon riskini de azaltır. Çünkü virüsler, bakteriler vücuda tutunamaz. Aynı şekilde kilo da tutunamıyor arkadaşlar vücuda. Şimdi vereceğim tarifi akşamları uyumadan birkaç saat önce yapabilirsiniz. Bir bardak ılık suya yarım limonun suyu ve bir çimdik, yani yarım çay kaşığı kadar da içilebilir sodyum bikarbonatı atıyoruz. Gece yatmadan önce içiyoruz. Burada içilebilir olmasına lütfen dikkat edin. Eczanelerden satın alabilirsiniz. Sonuçları bana yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.